Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars oynuyorum. O zaman hadi oyunumuza oyunumuz başlıyor. Ben ilk önce şuradan saklanacak olan. Böyle hızlı koşar mısın sen? Değil mi? Oo. Adam ol. Geç orada şey. Kazandım. Sıcak bölge. Ana, kimler gelmiş? Savaşıyormuş. O zaman bir bunu izleyelim hele. Burada savaşıyor yazıyor. Dolandırıcı mı sanki? 3000 kupa mı? Yok. Ben bile o kadar yok. 3500 kupa var adamda. Ben de sadece 1059 kupam var. Çünkü ben daha 1000'e gel. Aa, bu gelene kadar. This is the name. Ne? Ne? Öldüm bile. Hayır, ölmedim. Geç başlamasında sıkılmak bilmedim resmen. Ben yokken öldürdünüz değil mi? Öndeyim. Öndeyiz yani. Gelme lan. Spike. Pardon, Spike diyorum. Dynamike. <laughs> Değişik lan. Gelme lan. Ananı. Bunun ne işe yaradığını. Oy. Aman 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 aman. Yıktınız değil mi lan? O sizden pahalı, haberiniz var. Anam. Oo, ne oluyor lan? Kazandık.
Uş. Leon mu? Yok ya. Kuşlar beni attı. Yeah. Yok canım. <laughs> Davet etmeyin ya bunları. Ne biçim bir kulübe geldim lan. Ne biçim bir kulüpteyim oğlum ben. Ben ne biçim bir kulüpteyim ya. Ya. Mega kutular gitti. Sadece mega kutu gelmişti ama diğerleri gelmedi. Büyük kutu, küçük kutu. Diğerleri de gelse çok iyi olacaktı. Ateş topu. 2009 mu? Ele geçireceğiz. Oğlum sıcak bölge diyor ya. Burası fazla mı ısındı ne? Gelme lan. Aa, böyle yavaşlanıyorsun değil mi? Vurma lan bana. Ben atarım mı? Ben atarım. Oğlum ne duruyorsun lan? Hızlı gitsene. Abo gidiyoruz la. Bu bana gözünü taktı. Arkadaşlar siz önden durun. Ben vallahi arkadayım çünkü canım var ya. Gitti. Ve abu kot var ya bana gözünü takmış ha. Ben onu öldürdüm, o da beni öldürdü. Allah'ım. Kafayı yiyeceğim.
Geliyor. Gelme. Gelme. Ne bakıyorsun oğlum? Abi bu Colt var ya bana kafayı taktı. Beni koruyun değil mi? Yuh. Ve ele geçirdik. Böyle adam olun. Kameram da açık olsa var ya çok iyi olacak ya. 11 kişi mi? Anasının köyü. Bu ki bu fena. Süper Ender mi? Ya abi sen de biz. O ne gel? Gene gelmeyecek. Aha, destansı kaldı. Aman çok büyük şey geldi. Bence ben videoyu burada bitirsem mi yoksa bitirmesem mi? Yok ya, bitirmeyeyim ya. Bitirmiyorum. Bu arada ben şey yaptım. Harita tarafını seç. Bu ne? Gönderemiyorum. Gönderme. Ne haberi? Neyse. Mega kutu geri gitti. Gitti. Uy, bir anda geldi ha. Bir şu koltuğu yükseltsem. Neyse var. Bir sonraki maçtan sonra videoyu bitireceğim. Kez mi? Alex mi? Ne? Fenerbahçe. Fenerbahçe bir kişi.
Ya bir şey diyeceğim. Şu 8 bit neden dede gibi yürüyor? Baksanıza, çok yavaş. Nateri olması garip. Brawl Stars'ta da gizemler oluyor. Yo ya, ben öyle demek istemedim. Ya bunu <laughs> hiç ölmemişim ben. Bu kimseyi öldürmemiş. Neyse arkadaşlar, videoyu böyle bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sana abone.